Zeynep Hanım neden bayıldı?
Bilinci kapalı. Hemen müşahedeye alalım. Nasıl oldu?
Ya Onur ne gerek vardı hastaneye? Böyle stresten falan bayılmışımdır. Niye?
Hamilesiniz.
Efendim?
Bir Peri Masalı yeni bölümde Figen Hanım Zeynep'e gerçek annesi olduğunu söyleyecek ve anne ile kızın yıllardır çektiği özlem sona erecektir. Zeynep ile Onur mutlu olsun, Bir Peri Masalı asla final yapmasın, diziyi çok seviyoruz diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Onur ise Zeynep'e karşı yaptığı haksızlıkların farkına varacak ve Zeynep'in kalbini geri kazanacaktır. Sizce Zeynep Figen Hanım'a nasıl bir tepki verecek, fikirlerinizi merak ediyorum, yorumlarda belirtiniz. Lütfen kanala destek olmak için abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.